Kalp dediğin var ya, hani taşıdığın et parçasıdır zannediyorsun sen. O et parçasından maada bir ulu latife var senin içinde. O latifeyle kendini Allah'ın güzel kullarına bağlamayı bir öğren. Ondan sonra o latifenin kuvvetini hissetmeye başlayacaksın. Şeyhimizin dediği odur yani. Hepinizin içinde bir roket var. Anahtarı şeyhinizde. O kalptir, ruhunuzdur. Ruhun kuvvetini bir hissetmeye başlasa insan, dünyanın öbür ucunu görmeye kuvvetine nail olur. Kendi halini de, tavrını da, düzenini de, ayetlerin derin manasını da, bu alemin içindeki sırrı da çözmeye nail olur. Ya bu yolun üstünden yürüyeceksin, herkesin nasibine göre bu tabii ki, ya da derinlerine dalıp her hakikatini öğreneceksin. Tarikat-ı Aliye dediğimiz bu ulu yola girip de güzel zikirlerin terennümü, onlarla huzur bulup onlarla rahat eden de bir sürü insan vardır. Kıldığın namazın cemaatle kılınan, imamın okuduğu sesin güzelliğinden etkilenen ve bununla mutlu olanlar da vardır. Bu da güzeldir. Bu da İslam'ın güzelliğidir. Ya da ayetin manasını anlayıp yedi kat göğün sırrını çözenler de vardır. Artık herkesin nasibi neyse ona göre. Sen nasibin nedir ona doğru bir yönel. Ona doğru yönlen Allah'ın izniyle. Ondan sonra bakarsın neler açılır neler. Ne güzel yollar, ne harika ikramlar. Allah katından gelir Subhanahu ve Teala. Tabii bu ikramlar erişmek için o yolu da biz yanlış gidişlerle gidecek değiliz. Bir takım insanlar var mesela, onlar da işte biz zahire bakmayız, batına bakarız. Onun için namaz kılmayız, oruç tutmayız. Geçen de ne gönderdiler bize? Rakı içiyorlar, rakının peşinden dua ediyorlar bir de. Allah'ım bizi rakısız bırakma. Böyle böyle dualar. Aman ya Rabbi. İslam'ın emirlerini tabii en başta en güzel şekilde tutmak bizim vazifemiz. Resul-i Ekrem'in en baştan öğrettiğini başlayıp öğrenmeye sonuna kadar devam etmektir bizim anlatmak istediğimiz. Değil ki anlatmak istediğimiz namazı bırak, orucu bırak, abdesti bırak değil. Abdesti de en güzel bir şekilde al. Namazını da en güzel bir şekilde kıl. Tesettürünü en güzel bir şekilde takın. Ama bunlarla yetinme yani. Bunları yaptım diye bitirme. Şeyhimiz Mehmet Adil Hakkani Hazretleri ne güzel söylüyor. Nefsimle mücadeleyi bitirdim deme. Bazı bazı galip gelebilirsin ama o mücadele bitmez. O son nefesi verdikten sonra bitecek o mücadele. Nefs seni devamlı kötüye çekmek için uğraşacak yani. Abdest alma diyecek. Abdest alacaksın, namaz kılma diyecek. Namazı kılacaksın, güzel kılma diyecek. Çarşı pazarı düşün diyecek.
Farklı yerlerde gördüklerini düşün diyecek. Namazı kıldın güzel bir şekilde, ondan sonra namaz kılmayanları aşağıla diyecek sana. Onları Müslümandan görme diyecek. Böyle devamlı mücadele içerisindeyiz yani. Sen hepsini başarmakla muvazzafsın. Abdestini de güzel alacaksın. Namazını da güzel kılacaksın. Namazı kıldıktan sonra başkalarını aşağılamayacaksın. Hepsine dua edeceksin. Bana bunu lütfeden Rabbimdir. O yardım etti de ben başardım. Şu başaramayanlara da Allah yardım etsin. Onlar da Allah'ın rızasına nail olsun. Allah hidayetine iletsin. Bu kalbe sahip olmak için uğraşacağız hepimiz. Yoksa birkaç güzel şey yaptık diye yapmayanları aşağılarsak şeytandan ne farkımız kalır o vakit? Şeytan da öyle düşünmedi mi? Dedi ki ben göğün her katında binlerce sene ibadet ettim. Adem kim oluyor ki benden sonra yaratılmış, benden daha önemli olacakmış? Göğün her katında ibadet etsen de, bak yine tasavvufa dönüyor yolumuz. İbadetin sırrına ermediğin zaman işte böyle şeytan olmaktan kurtulamazsın, Allah muhafaza buyursun. Kendini başkasından üstün görürsün, sana o ibadetleri yaptıranı unutursun. Bir güzel ibadet yaptıysan Allah yardım etti de yaptın Celle Celaluhu. Kendinden bilirsin, kendini bir şey görürsün, yüceltirsin. Ama sen yücelttikçe aslında ruhun alçalır. Sen mütevazi oldukça Allah ruhunu yüceltir Celle Celaluhu. Onun için nefsiyle muharebesi bitmez Müslümanın. Hep savaşacak.